Herkese merhaba. Yanımda Cem ve ben var. Dur.
Merhaba gençler.
Ee, işte cezalı neydi bu?
Cezalı bir şekilde yani ee, bir oyun oynayacağız.
Adı neydi? Tam bir oyun oynayacağız.
İki kişilik. Ben maviyim.
Anam.
Ee, Burak da kırmızı.
Ben de kırmızı. Şimdi tamam.
Ee, üç el oynayacağız. İşte değişik bir oyun görürsünüz siz de. Ben maviyim.
Hazırım. Hazırım.
Hazırım aynen.
Allah.
Ve G G direkt şuradan.
Abi abi.
Evet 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 evet.
Git git.
E, abi G G. Dur.
Öldüm. Abi.
Aa, evet.
Hadi.
Tarıyorum şu an sana. Al ki. Abi bu, bu şeyler nasıl baloncuk sallıyor?
Git. Aa, anladım ben seni.
Ve G G.
Abi.
Ga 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 ve
Bitti. Ananı s***. Dara. Şimdi sen de git. Sen de git.
ve hayır.
Sen de git.
Popoyu şaplak cezalı gençler, söyle, söyledik mi bilmiyorum. Onun için basmıyor. Basmıyor yemin ederim.
Sus.
Gördün.
Sus. Sayılır.
Sus lan. Göt.
Hadi başladı.
G G G. Ya ben kazandım. Benim taktik, benim, benim, benim taktik çok iyidir.
Bir dakika, bir şey tamamlıyor ki. Senin taktiğini anladım.
Anan. Anan, anan.
<laughs> Basma.
Basmıyor.
Şimdi basıyor.
Ama abi yapma. Hayır ya. Çevirirsem efsane olur yalnız.
<laughs> Çeviremez.
Çevir.
Cem ortaya.
İlk önce ben başladığım için ben G G olacağım. Sen G G olacaksın, evet.
Hayır.
Ve G G. Dur daha bitmedi.
Çek.
Niye daha G G diyorum ki? Evet. Evet daha önce başladığım için.
Hayır. Ben gideceğim. Hayır. Abi. Abi.
Oo, evet. Çevireceğim. Çevireceğim. Çevireceğim.
Alan kazanır.
Amına koyayım.
<laughs>
Senin amına koyayım.
Bitecek. Biteceksin oğlum. Ortadan gitti. Sizler de gidin.
Senin ağzına sıçayım. Oh yes.
Hayır. Hayır.
Evet.
Yok böyle bir şey. Gidin. Gidin yavrum sen.
Gidin yavrucaklar. Oo, tara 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 tara.
Abi.
Jitter klik yapıyorum şu an deli gibi.
Oo tamam tamam.
Ağzına sıçayım. Ah, basmıyor lan.
Şu anda bittin.
Hı. Ben daha önce başladığım için. Ve G G.
Hayır.
G G mi gelir? G G mi gelir?
Hayır.
G G mi gelir?
Hayır.
Aa, telefon düştü.
Taktırma.
Ve işte popoya şaplak cezalı. Bırak da mal.
Hadi.
Şaka. Hadi arkanı çevir.
Hadi.
Evet şimdi popoya şaplak atacağım ulan.
Sus lan. Sus hadi.
E, e.
Cem yavaş.
Şimdi buraya mı buraya vur. Senin ağzını sıçacağım bekle. Geçen eller video çekmediğimiz anda seni gebertiyorum adamı. Dön.
Yavaş vurdum.
Siktir git. Dön. Dön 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 dön.
Üçüncüyü yavaş vurdum.
Bu bir. Bu iki.
Hayır yok olmaz.
Elini çek. Bu da üç.
Vallahi.
Evet bitirelim mi videoyu? Evet arkadaşlar, evet.
Hayır bir yer daha.
Aa, bir el daha.
Bir ayak daha.
Evet bitti şu an, ilk önce ben başladığım için G G olacaksın.
Hayır sen olacak. Hayır.
Beş. Aa, kafama ne vuruyorsun? Bir şey değil mi?
Yanlış oldu.
Re Refleks gibi ama.
İlk önce ben başladım bir dakika. Cem alan am am
Ama ama ananı. Aa!
daha daha iki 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 tur daha var.
Ay kanka ne bağırıyoruz acaba? Sıçtın sıç. Evet ilk önce ben başladığım için. G G olacaksın yine.
Abi dur. Abi dur.
G G.
Hayır bir daha daha bir daha. İlk önce ben başladım.
Oh, ilk önce sen başladın ama ben avantajlıyım bu durumda. Sıçtın şu an evet.
Hayır. Giriyor musun? Cem, Cem gittin.
Ama neden bana geliyor? Hı.
Cem bitti.
Ne bitmiyor?
Biliyorsun değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Hayır.
Hayır. Abicim. Abi dolsana.
Dolmuyor mıklovları ya.
Dolsana dol bana. <laughs>
Ya kanka. Ayıp değil.
Şimdi yenmez. Ya hadi şurada git lan, şu gitsin bir. Aldım.
Ama
Cem şarjımı niye bitiriyorsun? Şarjı.
ama hiç klikler. Evet, ev ağzını sıçayım bırak. İki verelim ben yeniyorum tamam. G G. Geri zekalı. Geri zekalı. Bağırma.
Tamam.
G G G. Artık sana atıyorum şu an.
Oo. Sen bari git. Anladım ben senin taktiğini.
Eee, abi sıçtık şu anda.
He. Boşuna basıyoruz biliyorsun değil mi?
Niye?
Çünkü duruyor. Hiçbir şekilde kımıldamıyor.
Abi.
Abi bittin.
Abi. No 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 no.
Abi. Evet.
I can't lose.
Kazanırsan oyun senin oluyor. <laughs> Hayır.
Evet işte işte gençler yani.
Hayır.
Kocaman. Aman.
Hayır. Hadi. Hadi. O işte bu.
Ağzına sıçayım be. iki iki alan yine alıyor.
A alan kazanıyor.
Evet ilk önce ben başladım.
Abi. Dur, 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 dur.
Abi.
<laughs> Bana geliyordu.
Gelecek zaten.
Hayır. Hayır. Çek, çek elini.
Kanka elimi bırak.
<laughs>
Abi G G. Götüne yine döneceksin.
Ya abi yeter ya.
Evet evet.
Bak videoda bir şeyler oluyor bana. O yüzden.
He he öyledir canım.
On, ondan önce iki el de ben kazandım.
E ben de şimdi iki eli kazanıyorum.
<laughs> Hayır iki ayak.
Tamam şimdi. Bunun yüzünden seni böyle döveceğim. Bir, iki tane daha dur. İkili combo yapacağım.
Hayır.
Bir biri vurayım mı? Dur.
Hayır.
İkili combo yapacağım. Evet babası kaynadı. Neyse bir videomuzun da abi yeter ya.
Hayır. Hayır üç el. Üç el. Yeter mi?
Çok olmadı mı? Neyse bir sonraki videomuzda daha görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Dur kapanmıyordur. Abi.
Vay.